Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba kıymetli insanlar. Ramazan ayınızın günlerinin dolu dolu geçmesini temenni ederek bugünkü sohbetime başlıyorum. Bugün sizlere toplumları felakete sürükleyen bir konuyu gündeme getirmek istiyorum. Şunu unutmamalıyız ki Kur'an'a göre milletlerin, devletlerin ve toplumların helak olmasına ve felaketlere maruz kalmasına küfür ve şirk değil, zulüm ve haddi aşmak sebep olur. Zira dünyada Allah herkesi inanç noktasında serbest bırakmış, dileyen inansın, dileyen de inanmasın demiş ve zorla kabul edilen bir inanca da zaten din dememiştir. Peki o zaman toplumların felaketine ve yıkılmasına sebep olan şey nedir diye sorduğumuzda bu hususu Hud suresi yüz on altı ve yüz on yedinci ayetleri gayet açık, net ve kesin bir şekilde şöyle belirtmektedir. Keşke sizden önceki nesiller içinde dünyada düzensizliği ve haksızlığı önleyecek faziletli kimseler bulunsaydı. Onların içinden kurtardığımız pek az bir kısım sadece bunu yaptı. Zalimlerse içinde bulundukları refahın peşine düştüler. Doğrusu onlar cürüm işliyorlardı. Rabbin halkı zulme karşı duran hem de kendi nefislerini hem de birbirlerini düzeltmeye çalışan diyarları, memleketleri, ülkeleri haksız bir şekilde asla helak etmez diyor bu ayetlerde. Konuyla ilgili olarak İslam'da devlet yönetimiyle ilgili hükümleri ele alan Ahkam-ı Sultaniye adlı eseriyle meşhur olan İmam Maverdi'nin mülk ve devlet küfürle baki kalır ama zulümle baki kalmaz sözü de tarihi tecrübelerle sabit olmuş bir kural gibidir. Yine Büyük Selçuklu Devleti Veziri, ünlü Nizamul Mülk'e ait olduğu söylenen bir sözünde Melik İnkar ve küfürle ayakta kalabilirse de zulümle ayakta kalamaz denmiştir ki bu da aynı gerçeğe parmak basmaktadır. Hud suresinin bu ayetleri Kur'an-ı Kerim'in toplumsal adalet ve zulüm kavramlarına verdiği önemi vurgulayan derin anlamlar içeren ayetlerdir. Bu ayetler toplumların yok oluşunun sebepleri üzerinde düşünmemiz için bizlere önemli bir perspektif sunar. İslami literatürde pek çok alim bu ayet üzerinde önemle durmuş ve ayetin mesajını çeşitli yönleriyle ele almışlardır. Hud suresinin yüz on yedinci ayeti Allah Teala'nın adaletinin evrensel bir ilkesini ortaya koymaktadır. Ayet şöyle der: Ahalisi muslih yani ıslah edici ve hukuka riayetkar olduğu halde sadece onların küfrü sebebiyle memleketleri helak etmek senin Rabbinin şanından değildir. Bu ayet Yüce Allah'ın toplumları yalnızca küfürleri yani Allah'ı inkar etmeleri sebebiyle yok etmeyeceğinin ancak adaletsizlik ve zulüm söz konusu olduğunda felaketin kaçınılmaz hale gelebileceğinin altını çizer. Bu ayetler öncelikle toplumların içinde bulundukları durumun sorumluluğunun bireylerin ve yöneticilerin davranışlarına bağlı olduğunu öğretir. İnsanların inançları ne olursa olsun adalet ve hukuka riayet etmeleri toplumun refahı ve devamlılığı için temel bir şarttır. İslam üzerine eser ortaya koyan bütün ama bütün alimler adaletin Allah'ın yeryüzündeki düzeninin temeli olduğunu vurgularlar. Zira adalet bireyler arasındaki ilişkileri düzenler, huzur, barışı sağlar. Ayetin işaret ettiği bir diğer önemli nokta ise zulmün sonuçlarıdır. Zulüm sadece mağdur olanları değil, aynı zamanda zulmü işleyen toplumu da yok oluşa sürükler. Zira zulüm toplumda var olan dokuyu zayıflatır. İnsanlar arasındaki güveni yok eder ve sonunda toplumun kendisini içten içe yıpratır. Bu tarihin çeşitli dönemlerinde zulmün hakim olduğu toplumların çöküşüyle defalarca kanıtlanmış bir gerçektir. Bu ayet aynı zamanda Allah'ın merhametinin ve adaletinin evrensel olduğunu ve onun insanların doğru yolu bulmaları için sürekli fırsatlar sunduğunun da önemli bir kanıtı gibidir. Bu ayet Adaletsizlik ve zulmün bir toplumun felaketine yol açabileceği konusunda da ciddi bir uyarı taşımaktadır. Bu uyarıya göre fertlerin ve yöneticilerin adalet ve hukuka sıkı sıkıya bağlı kalmaları gerektiğinin altı çizilir. Demek ki bu ayetler adalet ve zulüm kavramları etrafında dönen derin evrensel bir gerçeği dile getirir. Toplumların huzurlu ve mutlu bir şekilde var olabilmeleri ve varlıklarını devam ettirebilmeleri için adaletin hayati önem taşıdığını, zulmünse yıkıma yol açtığını öğretir bu ayetler. Ayetler aynı zamanda Allah'ın adalet ve merhametinin evrensel olduğunu ve onun insanlara doğru yolu bulmaları için sürekli fırsatlar sunduğunu hatırlatır. Bu nedenle her fert ve toplumun adaleti koruma ve zulme karşı da durma sorumluluğu vardır. Ayetler aynı zamanda yeryüzünde değişmeyen ve sünnetullah veya adetullah diye adlandırılan bir kanuna da dikkat çeker. Bu değişmez ilahi kanuna göre Yüce Allah kendisine inanmayanları azap etmek veya köklerini kurutmak suretiyle cezalandırmaz. Ama zalimlerin zulüm işledikleri, bozguncuların bozgunculuk yaptıkları, buna karşılık içinde bu zulme ve bozgunculuğa karşı koyacak kimselerin olmadığı veya bu durumdan rahatsızlık duymalarına rağmen bu bozuk ve zalim düzeni ortadan kaldıracak veya değiştirecek kimselerin bulunmadığı milletler ve toplumlar ya kökten yok edilme felaketiyle ya da çözülme ve çökme felaketiyle cezalandırılmalarını gerektiren Allah'ın kanununun işlemesini hak ederler. İnsanlık tarihi birçok toplumun çeşitli felaketlerle yok olduğu örnekleriyle doludur. Ancak bu yok oluşlar kesinlikle Yüce Allah'ın onlara karşı bir zulmü sonucu değildir. Çünkü Allah Teala hatalarından dönen, kötülüklerinden pişmanlık duyan ve adaleti sağlamayı kendilerine gaye edinen insanlara ve toplumlara asla zarar vermez. Aksine bu toplumların çöküşü kendi yanlış tutum ve davranışlarının bir sonucudur. Yıkılan bu toplumlar peygamberlerince kendilerine iletilen uyarıları göz ardı etmiş, adaletsizliğe sessiz kalmış, mağdurların yanında yer almayı reddetmiş ve baskıcılarla işbirliği yapmışlardır. Toplum içinde adaletsizlik ve yolsuzluk doruk noktasına ulaşmasına rağmen Bunları görmezlikten ve duymazdan gelmişlerdir. Böylece zulmün daha da artmasına ve baskılarının yoğunlaşmasına kayıtsız kalmış, zalimlere doğru yolu göstermek yerine kendi çıkarlarının peşine düşmüşlerdir. Oysa adaletsizliğe karşı çıkıp mağdurların yanında durmak o toplumun korunmasının anahtarıydı. Fakat onlar bu korumayı sağlayacak herhangi bir önemi almamışlardır. Yüce Rabbim hepimizi zalimlere karşı haklı duruşuyla hakkı temsil eden ve kötülükler karşısında ıslahçı olup zulmü önlemeye gayret gösteren iyi ve örnek insanlardan bizleri kılsın. Hepinize hayırlı günler diliyor. Yarın farklı bir ayetin gölgesinde günümüzü bereketlendirmek üzere, görüşmek üzere hayırlı günler diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu diyorum.